Merhaba arkadaşlar. Derin Öykü bugün köyde bir tane kaplumbağa gördü. Tabii Öykü ona tospik diyor.
Ayağınla değil.
Ay kapat. Anne, bana aç, ben tüpücü yiyeceğim. Hadi.
Eldivensiz de elleyebilirsin. Sonra ellerini yıkarız.
Ay.
Elleyebilirsin.
Üstünde dinlenme, yiyemem.
Sinekler bir şey olmaz.
<laughs> Yine yapmadım ama. Tüpik.
Basma basma.
Tüpik. Tüpik. Ben yiyeyim. <laughs>
Bak böyle, bak böyle. Biraz da yürütelim onu.
Getirdim onu.
Yavaş kızım, yavaş. Günah, o onun evi. Evini sırtında taşıyor tospik.
Ben küçük yiyeceğim.
Gıdıklayacaksın mı? O çok sert ama o gıdıklanmıyor ki.
Abi, anne, anne, ben onu evin küçük yiyeceğim. <laughs> Küçük kendi. Kırıldı.
Bir şey olmaz.
Dede bana gidecek.
<laughs> Dede kızmaz sana ot için.
O güzel. Ona bunda sinek yok. Ay, anne sinek bir şey yaptı.
Derin Öykü. Sert vurma. Günah. Öykü, ayağına basacaksın.
Anne, ben yapayım da çıkıyor. Minnom.
Korkuttun, geri kaçtı.
Bak kaçmıyor. Anne ne yaptı?
Bak gölgesinden çekil. Başını çıkaracak. Güneş geçsin ona. Bak gördün mü?
Anne da değil buna.
Hayır, günah, taş atma.
Duna dide yuvadına.
Evet.
Tamam. Uy, büyük cinnet varmış.